Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bekçilik başvuruları başladı. Bugünkü videomuzda da başvuru nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Bekçilik alımında K P S S şartı bulunmamaktadır. Bekçiliğin kendi yüz soruluk testi bulunmaktadır. Ayrıca her il başvuru sayısının on katı aday çağıracağı için ne kadar yüksek alırsanız o kadar avantaj. Mesela Antalya otuz beş kişi alıyor ve üç yüz elli kişi çağıracak. Sınavda Antalya ili içinde ilk üç yüz elliye girmeniz gerekmektedir. Yoksa sınava çağrılmayacaksınızdır. Diğer önemli hatırlatma ise ikametgah şartı bulunmaktadır. Sadece bir yıl veya daha fazla ikametgahınızın bulunduğu ile başvuru yapabilirsiniz ve sadece ikametgahınızın olduğu ile başvuru yapabilirsiniz. Birden fazla başvuru yapılmamaktadır. Son olarak ise başvurular yirmi sekiz Nisan'da başlayacak. on üç Mayıs saat on yedi sıfır sıfırda sona erecektir. Buna da dikkat edelim. Bu önemli hatırlatmalardan sonra başvuruya geçebiliriz. Google'a Polis Akademisi yazıyoruz ve resmi sitesine giriyoruz. Sonrasında en altta yer alan aday işlemleri sistemine tıklıyoruz. Bunu direkt E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra da arama kısmına Polis Akademisi aday işlemleri sistemi yazarak da yapabilirsiniz. Sonrasında E-Devlet ile T C'miz ve şifremiz ile sisteme giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi sol menüde başvuru sürecindekiler kısmına tıklıyoruz. Bekçi alımı karşımıza geliyor. Tıkladığımız zaman seksen bir il bekçilik alımları karşımıza geliyor. Burada dediğimiz gibi ikametgahımızın bulunduğu il alımına tıklıyoruz. Buraya tıklamadan önce sol kısımdaki kimlik bilgilerinizin, adres iletişim bilgilerinizin, eğitim bilgilerinizin, eş bilgileriniz ve ek bilgiler kısmının eksiksiz olması gerekmektedir. Yoksa başvuru yapamazsınız çünkü başvuruya engel durumlar gelmektedir. Özellikle ek bilgiler kısmını doldurmalıyız. Çalıştığımız kurum varsa onu yazabiliriz. Sonrasında pozisyonumuzu yazabiliriz. Daha da önemlisi burada askerlik kısmını yaptı olarak kaydetmemiz gerekmektedir. Çünkü bekçilik alımında askerlik şartı bulunmaktadır. Artık tüm bilgileri tamamladıktan sonra başvuru yapabiliriz. Yine başvuru sürecindekiler kısmına tıklıyoruz ve başvuru yapmak istediğimiz ili seçiyoruz. Karşımıza geliyor, başvuruyu kaydet diyoruz ve işlem tamam. Şimdi Halk Bankası A T M'lerine ya da internet bankacılığına yatırmanız kalıyor. Bu arada belgelerim kısmından da başvuru belgesini çıktı almayı unutmayınız. Yine aynı şekilde başvuru ücretini yatırdıktan sonra dekontu almayı unutmayınız. Çünkü bunlar istenmektedir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.